Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bir versus bir atıyorum. bir versus bir oynuyorum arkadaşlar. Ee, yanımda Frozen var. Tanımadığım kişi. Yeni şimdi karşılaştık oyunda. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, serinin devamısını, devamını gelmesini istiyorsanız like'larda belirtirsiniz zaten. Tam tamına yirmi like bekliyorum. Ee, ve şimdi başlıyor zaten oyun. Eğer sürpriz konukların gelmesini istiyorsanız abi şey e, yorumlarda belirtin bir diye. Gerçekten sürpriz gelmesini istiyorsanız konukların bir deyin. Gelmesini istemiyorsanız hiçbir şey demeyin. Ben yorumlara bakacağım çünkü. Şu adamı okta kötüyüm ben ya. Kılıç gel kılıç. Kılıç gel kılıç. Kılıç gel kılıç kılıç kılıç. Kılıç geleceksin sen bak. Sen kılıç gelince bak bak adam noob. Adam noob mesela. Adam noob. Kılıç gelse iki saat son önceden bile almıştım ben bu adamı. Arkadaşlar, arka taraf karanlık çıkabilir biliyorum. Ee, onu en kısa zamanda düzelteceğim. Adam vuramıyor. Adam vuramıyor. Dur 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 dur. Öldürdüm. Adam oynamayı bilmiyor ya. Yoksa ben mi proyum? Arkadaşlar, server'ın açıklaması, şey, I P'sini açıklamada bulabilirsiniz. Blocks M C diyemedim orada. O, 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 o. Beni her gün burada bir P V P oynarken görebilirsiniz. Normal P V P'de de görebilirsiniz. Bu adam alacak beni bu sefer. Çünkü konuştum, dikkatim dağıldı ama neyse kazandım, G G. Bir şey yazamıyorum ya. G G, Easy V P. Diğer şeye geçelim. Yok ya, durdurmayacağım. Direkt arkadaşlar bakın, P V P yeri de burası böyle. Kube'den biraz, Cubecraft'tan biraz andırmışlar belki. Şimdi ee, ah, girelim buna. İnsan yani biri gelsin çabuk da olsun da o da. Bize devam edelim. Hadi bakalım, Demet Akalın demişler. Evet. Uf, biri gelmiyor ya. Başka yere mi girelim ya? Dur. Aa. Çıktım oradan, doldu ya. Şuna girsem biri gelir mi? Arkadaşlar bakın, çıktığım an diyecektim. Adam ki geldi. The Baba mı? Adını okuyayım. I am the Bates. Size buradan selamlar. İsmini okuyayım. Dur, video diyeyim arkadaşlar. Nasıl video?
Ee, devamı dur bir dakika. Adamın karakteri kız ya. Ben bunu öldüremem. Zor zor. Bu bence kapışmalı bir oyun olacak. Niye derseniz Pro P V P'ciye benziyor. Şöyle. Bak, ok gelme bana, ok gelme. Ok gelme bana, ok gelme. Aldım. Şöyle koş koş koş. Adam hex diyor arkadaşlar. Hack diyor. Videoda izler kendini. Ondan sonra kardeşim videoda kendini izleyince utanacaksın. Çünkü hile değilim şu an. Yanılıyorsun. Şöyle bir dakika hop. Şöyle. Şöyle bir tane vurayım. Hop bitti ya. Gel gel. Gel gel. Hop şöyle. Ah! Gelecekti bu ya. Oo yaktı, beni de yaktı, kendisini de yaktı. Gerizekalı herhalde bu adam. Öldü öldü. Öl. Öl artık. Bayağı vurdum. Bam. Gitti. Arkadaşlar adam hile diyor. Şaştım. Mouse'umu göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Oyuncu mouse'u. Hop bir dakika. Hop şunu böyle vurayım. Bunu böyle vurayım. Bir tane tutsun ya. Ha. Hop yan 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 yan. Erken atıyorum bak. Adam gel atacaktan sonra direkt adam kendini yaktı ve G G. Arkadaşlar bu oyunda böyle bitti. Adam çıktı. Hile sandı beni. Videoda izleyecek kendini var ya, rezil olacak. Neyse bir şey demiyorum. Videomuz beş dakika olmuş. beş dakika aynen olmuş. Ee, bir üç iki el daha atalım. iki üç el daha atalım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz arkadaşlar. Evet. Arena Pixel Log Fort Players Waiting. Arena hmm. Hay verelim. Ve insan ya da biri gelmiyor. Ben buradan çıkayım. Ha, biri gelmiş. Ben çıktım, hep biri geliyor. Sağ diyecek kesin yani. Türk bu arkadaş da kesin yüzde yüz. Dur, I am Rex diyeyim.
Adam bir şey yapsın. Ünlü oldum karşım. Az ünlü YouTuber değilim yani. Düzgün bayağı iyi YouTuber değilim ama yine de izleyen kişilere karşı iyi ünlü oldum. Hadi bakalım. Ee, başlamış. Oo, çok kasıyor. Çanklar dört bir de ya. Bilgisayarın şeyi mi düşük? Oo, çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor baba ya. Oo, çok iyi oynuyor. Cidden klik yaparken artık o, o yemezler o numarayı. O numarayı yemezler kardeşim bak. O numarayı yemezler. Oo, biraz lag var. Bir dakika, lag var. Lag var. Çankları düşürdüm, oyun kasıyor. sekiz yaptım. Şöyle, lag var bende ya. Lag var. Öl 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 öl. Oo, aldı lan, helal olsun ya. Lag var bir de ya. Şunu en düşüğü yapsam şey olur ama şunu kapatsam gene kasıyor. Şu tekstür pack'in yüzünden ya. Neyse, bu el, bir elde kaybedeceğiz herhalde, öyle bence. Daha yeni başladım ama. Hop, bir tane daha tutturdum. Adama bir tane güzel fake attım. Bir tane şuraya güzel vurdum. Şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım, bunu oku güzel yaptım. Şöyle şöyle şöyle. Cidden klik yaptırtmayın bana. Evet. Hadi bakalım, neme takalım. Bana cidden klik yaptırmayın. Öldürürüm. Bir dakika, şuradan gidiyor bak. Arkadaşlar hop. Of. Adam. Aa, kılıç yayla vuruyordum adama. Oha. Direkt attım. Yaktım gene. Uuu, G G. Isınıyoruz arkadaşlar. Videomuz sekiz buçuk dakika olmuş. Aynen. sekiz buçuk dakika olmuş. Şöyle bir tane kafana vurayım. Şöyle, şöyle bir dakika. Headshot. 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 Yahu o. Yerler seni. Oo, çakmak olmaz. Bu çakmak işe yaramaz. Hop, sen yanarsın ama ben yanmam. Hadi. G G Rex. G G. Adam dünyanın nubu ya. Arkadaşlar son elimizi de girelim. Ay bir dakika, kulaklık düştü. Son elimizi de girelim. Şöyle. Al şuna gir. Harun. Çıktı. Enes Malik altmış bir ve selam. Video kardeşim. Video kardeşim yazalım.
Salak as. Adamın eksi altı yüz kırk sekiz puanı var. Yani sen bu kadar noobsun demek o zaman. O zaman benim için kolay olur. Arkadaşlar sizin aranızda eğer gerçekten P süper olanlar gelsin. Bir elde onlarla kapışırız. Ben size e, Facebook adresimi de aşağıda açıklamada vereceğim. Bak bak. Bir dakika bir dakika. Envanteri ayarlamamışım bir dakika. Tamam. Hop vurdu. Hop baba vurdu. Hop. Lag var. Ya sende ya da bende var. Büyük ihtimal sende var. Aynen sende var. Dur adam için işkencesi yapacağım. Adamda lag var. Lag olmasa belki alabilir beni. Okları iyi tutturdu orada aslında azıcık. Kenardan gidelim. Oradan çıkmaz inşallah. Kenardan gittiklerimde hep ortaya çıkıyorlar. Oo adam lagger ya. Adam lagger show. İnternetin düzelmeyecek mi senin? Lagger show. Oho. Elimle öldüreceğim ha. Sen kimsin? Elimle öldüreceğim seni. Hop şöyle. Hop. Hop. Hop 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 hop. Öldü gitsin. Öl artık. Öl. Öl. Öl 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 öl. Nasılsın karşı? Adam lag lag olmasa alabilir belki beni. Güvenemiyorum ama. Hadi bakalım. Adam aynen diyor. Aa, az düzeldi. Geri geldi. Hop şöyle. Hop. Bütün okları tutturayım diye. Hop al. Oo, oho adam. Oo kendini yaktı. Kendini pro sandı. Ee, Enes buradan Enes Enes'e selamlar olsun. Lagın olmasa belki bir şansım vardı. Arkadaşlar video on bir dakika olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoların devamı kesinlikle gelecek zaten. Siz bu videoyu izlediğinizde ben yeni bir tane video atmış olacağım. Yani çekmiş olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. yirmi like bekliyorum en az. Hadi görüşürüz arkadaşlar.